Tamam. Hadi başlayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynayacağız. Yani güzel bir oyun bu. Çok güzel hatta. Ama pek bilemiyor yani. Akinator daha güzel gibiydi. Onu da yüklemiştim ama videosunu çekmedim. Neyse. Bir başlayalım ama şimdi tutacağım şey ne olsun? Telefon olsun arkadaşlar. Telefon tuttum. Bak işte bu yanını hiç sevmiyorum. Neyse. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Evet. Kullanıldıkça azalan bir şey mi? Şarjı azalıyor. Hemen. Her evde bulunan bir şey mi? Evet yani.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Konuşturmuşlar, daha komik olmuş. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı şey? Yani telefonu neden mikrodalgaya sokalım? Yani sokalım ki? Emin değilim diyeceğim. Daha iyi olur. Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yeni, yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Öyle bir şey değil.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bir insan kolayca havaya kaldırabileceği bir şey bu. Evet, doğru. Bu şey yiyip içilen bir şey mi? Hayır. Bir şeyin üstüne bir şey, yani bu şeyin içine bir şey koyulur mu? İçine yok ya. Duvara ya da
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konu.
ortamlarda bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey? <clears throat> Bilmiyorum ki. <laughs> Allah'ım bulunmaz ya. Aha. Yatak odasında bulunabilir mi? Bulunabilir. Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey? Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. La oğlum bildi, bilecekti. Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Doğru, evet. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Bilmiyorum ki. Aynen, tamam o zaman. Ruj, bilgisayar sürme. Bilemedi. Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Bak.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ne alaka ya? <laughs>
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Ya göze bak ya. Çok komik olmuş abi. Neyse yapıştır diyorum. Aa, bu ne? Bu ne? Neyse. Öylesine şey yaptım. Bilmiyorum. Nasıl öyle bir şey geldi. Hiç haberim yok. Neyse.
Şöyle başlayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Su ile
I've been going round the world and I've been looking for revival. 'Cause what I see is critical for all of our survival. People turning on each other, lovers put on a show.
Aha. Önceden daha değişti arkadaşlar. Neyse. Başlayalım. Şimdi tutacağımız şey ne olacak? Ne olacak? Çay olsun. Çay. Su ile yıkanır mı? Yıkanmaz ama içine koyulur. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır, değişemez. Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir şey enerji kaynağı ile mi çalışır? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağım.
Evet, bulunur. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Bitki, çay da bir bitkidir ama canlı değildir. Kullanıldıkça azalan ya da biten bir şey mi? Evet. Üzerine oturmak için hayır.
Vallahi senin kafada bir
Evet. İçilen bir şey. Markette veya manavdan olabilir, evet. Ne düğme oğlum?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Oğlum bula bula manavdan karınca mı buldun? Kabuğu soyulmadan ya da yenilebilecek bir şey mi bu? Hayır. Yaprakları olan bir şey mi bu? Hayır. Ses çıkarmadan ya da müzik bir şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır. Sivri ucu var mı bu şeyin? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Aa. Yok abi, bilemiyor ya. Bence arkadaşlar Akinator daha daha iyi. Tamam. Son bir soru soracağım. Ay bilmedin.
Tamam, itiraf. Şimdi sen...
Tamam, sen boş ver. Neyse, bir oyun seçelim. Brawl Stars olabilir ama yok. Onu asla bilemez. Akinator direktmen biliyor. İlk soruda bu oyun içi bir uygulama diyor. Neyse. Video geldiği için arkadaşlar şey yapamıyorum. Bekleyebilir misiniz beni? Bildirim gönder. Reklam ilgimi çekmiyor. Tam biteceksin mi oğlum? Arkadaşlar şu an yapamıyorum. Basamıyorum. Şu reklam yüzünden.
Bir dakika arkadaşlar, yanlış bir yere girdim. Bir dakika.
Şimdi sen aklından...
Tamam, anladık. Ne diyelim? Perde diyelim. Suyla yıkanır mı? Evet. Hayır. Evet.
Ya sen hala...
Hayır. Hayır. Azalan bir şey mi? Hayır. Bir insan hayır. Yani ağrıları da oluyor. Emin değilim diyelim.
Vallahi senin kafada bir
Sus ya. Gıcığıma gitmeye başladı bu. Esnek ya da yumuşak, yani sıkınca kırılmadan şekil değişebilir mi? Evet, değişebilir. Eğilip bir şey mi? Hayır. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi? Perdelerin pamuk, yani iplik de hayvandan, tamam, evet.
Ya sen bana...
Üf, ne? Bir sapı var mıdır? Hayır. Tırmanabilen canlı bu. Taşıyabilir misin bu şeyi? Bu şey bir için. Ah, gözüm acıdı. Daha çok ot ya da bitkilerden beslenen canlı bu. Canlı mı diyorsun?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
Evet. Hayır. Bildim, bilmedi. Oğlum nereye giriyorsun ya?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim.
Hayır. Ay işte bilmiyor. Bilmiyor abi ya. Bence bu çok saçma oluyor ya. Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum.
Ne, tahminin neydi?
Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Çok azimliydi.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Çay kaşığı. Çay kaşığı olabilir mi arkadaşlar? Hayır. Evet. Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şey...
Hayır. Sığar. Hayır. Zeynep hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Yıkanır. Bir insan evet. Evde bulunan bir şey mi? Evet. Genellikle dört köşesi mi vardır bunun? Hayır. Kırmadan katlanabilen bir şey.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Hayır. Tamirat ya da tarih. Hayır. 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 Olabilir. Keskinliğe göre.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Şey içine...
Dur bakayım, bir düşüneyim.
Ay. Ya bu bir şeyin içine konulur ya. Hayır. Çok çatal yine. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Yine nedir abi? Ben ne dedim de sen iğneyi buldun ya. Tam sivri uçlu dedim. Ama yani aklına da şey gelmez ki. Neyse. Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar... Şimdi sen aklın...
Sizin de canınız sıkıldı biliyorum ama arkadaşlar bu videoyu bunun üzerine çekecektim. Neyse. Aklımdan ben bir şey tuttum. Acaba bilebilecek mi? Siz de tahmin etmeye çalışın arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Tamam, tuttum. Büyüklük olarak sığmaz. Hayır. Ortamlarda bir marketten ya da manavdan satın alabilecek bir şey mi? Hayır.
Ya sen hala benim
Hayır. Hayır. Bu arada arkadaşlar evet diyeceğim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Arkadaşlar yorum videolarda biraz hızlı geçiyorum şimdi.
Bilemedim gitti.
Siz durdurup da şey yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz o soruyu. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan hayır. Değişemez. Kullanıldıkça azalan bir şey mi? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Erkekler de açık yatar.
Ya sen bana bir yerden tanıdık.
Tatlı ne alaka ya? Değil arkadaşlar, değil. Bu da değil. Bir odasında bu. Hayır. Sesinde bulunabilen hayır. Hayır. Hayır.
Dur bakayım biraz konsantre.
Hayır. Ay bir dakika. Öbür soru. Öbür soruya yaprakları hayır. Ya böyle bir oyun yok ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Neyse arkadaşlar.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Bugünlük bu kadar.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlara cevabını bulduysanız siz de yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.